Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzak Şehir dizisinin otuz dördüncü bölüm ikinci fragmanı geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Zerrin'i kaçıranlar Kaya değil. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Bugün de dizinin yeni bölüm foto ve özeti gelecek. Gelir gelmez tüm yenilikleri sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olarak güncel haberlerden herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.